Selamun aleyküm. Ee, bazı uzman arkadaşlar eğitim yerinden asıl yerine gidiyor. Ee, hemen hemen sekiz dokuz ay çalışıyor. Ee, veya bir yıl çalışıyor. Beylik tabancasını alıyor. Beline sürüyor. Ve artı bir izne geliyor memleketine. Geldiği zaman da şu şekilde e, davranıyor. Normalde benim bildiğim beylik tabancalar taşınırken e, gizli şekilde taşınması gerekiyor. Bu polis olsun, normal bir jandarma olsun, normal uzman erbaş olsun, fark etmiyor. Anlatabildim mi? E, bunlar ne yapıyor? Yani şimdi ona da hak veriyorum. Ömründe hayatında güzel bir mesleğe girmiş. Hani e, sonuçta bu mesleğe girebilmen için okuman gerekiyor. Okuman gerekiyordu önceden. Ama şimdi okumana gerek kalmıyor. E, kalmadığı için de tabii bazı arkadaşlar heves bildikleri için bu işi bu şekilde davranıyor. İşte gitmiş olduğu memleketinde, şehrinde e, belli silahın namlusunu açık şekilde gezerek hava caka satarcasına sanki memleketi kurtarmış bu şekilde davranıyor. Bu sefer ne oluyor? E, polisler bunu görüyor. Polisler bunu gördüğü için de uyarıyor. Diyor ki gel bakayım buraya diyor. Çıkart bakayım silahın ruhsatını, sen kimsin necisin? Adam senin bilmiyor uzman erbaş olduğunu, uzman jandarma olduğunu bilmiyor. Bilmediği için o adama da hak veriyorsun. Bir şey diyemiyorsun. Çünkü o adamın asayişi kimden sorumlu? O adamdan sorumlu. Çünkü o adam o memlekette, o semtte görev yapıyor. Sonuçta bu adam polis. E bazı uzman erbaş arkadaşlar da veya uzman çavuş arkadaşlar da işte ben uzman çavuşum. Kimliğim burada. Sen benim silahıma el koyamazsın. Şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Bunlara gerek yok abi. Bak arkadaşlar, bunlara gerek yok. Bunu, bu videoyu niye çekme gereği duydum biliyor musun? Ben bugün buna bizzat kendi gözlerimle şahit oldum. Bak kendi gözlerine bugün şahit olduğum için bu videoyu çekmeyi e, gerek duydum. Bizzat oturdum semtte, ben buna karşı karşıya geldim yani trafikte. Anlatabildim mi? Onun için hani sizden ricam, hani işine dört dörtlük sarılan arkadaşlar için bunu söylüyorum. Abi zor bir şey değil. Memleketinize geldiğin zaman silahın ucunu göstermeyin. Belinizdeki olan silahın ucu, ucunu sağını solunu göstermeden taşıyın. Hiçbir sorun olmaz.